Camdaki Kız dizisinde finale doğru yepyeni bir süreç başlıyor. Perşembe akşamları yayınlanan Camdaki Kız dizisinde sona doğru adım adım gidilirken, hikayede bundan sonraki süreçte neler olacağı çok merak ediliyor. Gülcihan karakterinin ölümünün ortaya koyduğu trajedi, izleyicileri çok etkiledi. Hikayenin zaman atlaması ile yeni bir süreç içine girmesinin ardından da Camdaki Kız dizisinin hayranlarını finale doğru yeni bir heyecan dalgası kapladı. Babasının Metin olduğunu öğrenen Nalan, kendisini erkeklerden soyutlamaya başladı. Sedat'ın Hayri ile Nalan meselesini öğrenmesinin ardından dizinin yeni bölümlerinde ilginç gelişmeler yaşanması bekleniyor. Camdaki Kız dizisinde Hayri karakterine yönelik olarak izleyici tepkisi de artarak sürüyor. Cihangir Ceyhan'ın başarılı oyunculuk performansının da bu süreci tetiklediğini ifade etmek lazım. Dizinin hikayesinde eşi Türkan, güven verdiği Nalan'ın ardından Laz kızı ile de tanışan Hayri'ye ne olacağını herkes merak etmeye başladı. Hayri karakterine gıcık olan dizi hayranları, parayı sonradan bulan bir kişinin nasıl bir hale geleceğinin de özeti gibi görülüyor. Para sahibi olan ama kişilik sahibi olamayan bir Hayri karakteri üzerinden Camdaki Kız hayranlarını çok farklı duyguların beklediğini ifade etmek lazım. Dizide 2 yıllık zaman atlamasının ardından Sedat karakterinde yaşanan büyük değişimin sonuçlarının olması da bekleniyor. İşte bu noktada yepyeni olaylar yaşanması bekleniyor. Özellikle de Sedat ile Nalan arasında nasıl bir süreç yaşanacak, bu konu izleyicilerin en çok merak ettiği detaylardan birisi olarak gözüküyor. Psikolog desteğiyle Sedat karakteri kendisine yeni bir yol çizerken, izleyiciler de bundan sonraki süreçte Feyyaz Şerifoğlu'nun canlandırdığı karakterin etkisinden çıkamayacak gibi gözüküyor. Camdaki Kız dizisinin finalinde neler olacağı çok merak edilirken, dizinin son bölümlerine ilgi